Hoş geldiniz Başak Hocam. Ne güzel bir konuyla geldiniz, lazerlerle.
Hoş bulduk. Evet.
Lazerler hayatımızın her alanında artık kullanımıza sunuldu ve gün geçtikçe her konuda da yeni gelişmelerle karşımıza çıkıyor. Siz bugün bize ne hakkında konuşacaksınız? Hangi lazerle ilgili?
Aslında her şeyden biraz biraz bahsedeceğim. Çünkü e, gençleşmede, güzelleşmede, dinç kalmada e, lazerler hayatımızda, yani tek başına elle yapılan uygulamalarla birlikte bunları kullanmak başarıyı çok arttırıyor. E, bir de hani hiç işlem yaptırmak istemeyen bir grup hastamız var. İşte enjeksiyon istemeyen, onlar da gene lazerler ön planda oluyor. Neler kullanılıyor onlardan bahsedeyim. En klasik bildiğimiz lazerler işte fraksiyonel karbondioksit lazer dediğimiz e, cildimizi yenileyen, gençleştiren, e, pek çok kişinin de iz tedavisinin e, de kullanıldığını bildiği lazerler. İşte bu yanıklar, e, sivilce çukurları, yara izleri, çatlaklar vücudumuzda doğum sonrasında ortaya çıkan çatlaklar. Bunlarda kullanılan klasik fraksiyonel lazerimiz var ki en önemli kısım da o vazgeçilmez bir lazer. Onun dışında bu dövmelerimizi sildiğimiz, lekelerimizi azalttığımız, gene bu karbon peeling diye çok sevilen, cildi parlatan, gözenekleri küçülten Q-switch lazerimiz var. Çok kıymetli bir lazer. Çünkü e, günümüzde dövme ne kadar çok yapılıyorsa o kadar da çok siliniyor. Neredeyse tek seçenek. E, gene lekede öyle. Mesela doğumsal gelen benlerin e, renginin açılmasında gene kullanıyor. Tam yok edilmesini önermiyoruz doktor olarak ama bir dermatolog olarak önermiyorum ama e, renginin açılmasında gene kullanılan bir lazer. Bunun dışında altın iğne bence, e, ben hep söylüyorum, altın iğneyi düzenli yaptıran bir cilt yaşlanmaz. Yani yaşlanmak istemiyorsanız altın iğne hayatınızın bir parçası olmalı. Çünkü kolajeni daha güzel uyaran bir teknik yok gerçekten. E, altın iğne gene çok kıymetli. Ee, onun dışında e, en çok muayenehanede kullandığımız, klinikte kullandığımız cihazlardan bir tanesi H I F U, yani odaklanmış ultrason. Gene işte gıdı problemi olan, geniş yüzü olan kişilerde e, gıdıyı küçültmek için, yüzü daraltmak için kullandığımız E, neredeyse bilinen çok önemli bir yan etkisinin olmadığı çok güncel bir cihaz. E, epilasyon lazerlerimiz var. Olmazsa olmaz. Yani bir nesil gidiyor, bir nesil geliyor, bir nesil büyüyor. Onlar epilasyonla tüysüz hale geliyor. Alttan işte kızlar geliyor, gene erkekler geliyor. Hiçbir zaman hayatımızdan çıkmayacak lazerler. Epilasyon lazerlerimiz. Zayıflama lazerlerimiz var. Mesela çok kıymetli. Gene en çok kullandığımız lazerler. İşte ameliyat olmak istemeyen, ameliyat olmadan yağ kitlesinin azalmasını istediğimiz veya sıkılaşmasını istediğimiz, gene böyle, e, elektromanyetik küçük impulslar vererek, e, sıkılaştıran, kas yaptıran, e, selüliti azaltan cihazlarımız var ki çok kıymetli. Üstelik bunlar ağrısız. E, şu pandemi sürecinde salona gitmek istemeyen herkesin tek kişilik zaten, tek kişilik odada rahatlıkla spor yapacakmış gibi, hatta spordan daha da etkili kullanılan cihazlar. Gene sıcak lipoliz dediğimiz, e, yağı parçalayan bir diyot lazer var. Gene bu, e, lazerle yağın olduğu tabakaya lazer ışınları uygulanıyor. Ciltte hiçbir değişiklik olmuyor. Sadece hedef dokuya gidiyor ve oradaki yağı parçalayıp yaklaşık dört santim kadar tamamen yağ kitlesinin parçalandığı lazerlerimiz var. Gene B B lazer var. Son dönemlerde en güncel lazer. Ben lazerleri çok sevdiğim için Türkiye'ye geldikçe hani ilk alanlardanım. Hemen yeni lazer varsa hani bir Başak Hanım'ı arayalım, o kesin ilgilenir denilen gruptayım. Ee, o da bambaşka. Ben onu böyle robot diye, e, adlandırıyorum. Çünkü üzerinde, e, çok fazla filtre var. E, o filtrelerin her biri farklı bir işe yarıyor. Mesela damar problemi bizde roza çok ciddi bir hastalıktır. Kırmızı yüzlü pek çok kişi görüyorsunuzdur. Onların altındaki temel sorun damar ve damarı, e, lazer olmadan geçirmek mümkün değil. Varis gibi düşünün. Nasıl varisleriniz tedavi olmadan asla geçmez. Yüzün varisi gibi düşünebilirsiniz. E, onları yok eden bir filtresi var. Çok kıymetli. E, ilaç kullanmak istemeyen gençlerde, e, sivilce tedavisi yapan özel bir filtre var. Mesela çok kıymetli. Bazı, e, anne babalar çocukların ilaç kullanmasını istemiyorlar. O yüzden o filtreyle sivilce tedavisi yapılabiliyor. Gençleştirme başlığı var N T sekiz yüz diye. Onunla boyun ve cilt gençleştirme yapabiliyorsunuz. E, leke başlığı var. Lekeleri azaltabiliyorsunuz aynı şekilde.
Ee, büyük lekelerde ve yaygın lekelerde kullanılan iki tane farklı başlığı var. Mesela küçük lekeler dediğim el sırtındaki lekeler. Pek, pek çoğumuz ileriki yaşlarda yaşayacağız bu sorunu. Onun için ayrı bir filtresi var. Üstelik isterseniz birden fazla sorununuz varsa bu filtreler peş peşe kullanılabilen filtreler. Gerçekten robot gibi pek çok şeyi aynı cihazda filtre değiştirerek uygulayabiliyorsunuz. O anlamda hem cilt gençleştirme hem var olan tedavi edilmesi gereken sizi sosyal hayattan koparan işte sivilce izleri gibi onların tedavisinde, zayıflamada, gençleşmede, boyun, dekolte, el her şeyde lazerler hayatımızda.
Evet hocam. Peki çok güzel anlattınız. Hatta belirli bir yaş üzeri sanki böyle bir ilaç verir gibi oluyor. Çünkü hem zayıflamak istiyoruz hem de o bölgenin gergin olmasını, sıkı olmasını istiyoruz.
Kesinlikle. Evet, evet, evet.
Her yaşta uygulanan bir tedavidir lazer tedavisi.
on sekiz yaş bir sınırımız var. on sekiz yaşın altına çok inmemek gerekiyor. on sekiz yaşın üstünde herkese rahatlıkla uygulanabilir. Ee, yani dikkat edilmesi gereken şeyler var ama onları zaten biz biliyoruz, hastaya öneriyoruz. Başlamadan önce, yapıldıktan sonra. O, e, aşamalara uyulduktan sonra çok sorunsuz ilerlenebilir.
Peki hocam, bu lazer tedavisi sırasında hastalarınıza böyle diyet tavsiye ediyor musunuz bir yandan da zayıflamak için?
Şimdi diyet çok tavsiye etmiyorum. Çünkü, e, burada bizim için en önemli şey çok su içmesi. Her iki cihazda da aynı şey söz konusu. Özellikle sıcak lipolizde parçalanan yağ idrar yoluyla atıldığı için atılımının hızlanabilmesi için çok su içmesini istiyoruz. Yani günlük on iki on üç bardağın altında kalmayacak şekilde su içmesini istiyoruz. Diğer cihaz için de aynı şekilde. Ne kadar su içerse o kadar etkili oluyor. Hani diyet kısmına girdiğinizde o zaman şu oluyor. Hani ben diyet yapacaksam bu cihaza niye geliyorum? Ben şöyle diyorum. Yeme stilinizi bozmayın. Yani bu cihaza giriyorum diye ekstra yemeyin. Normal yeme stilinizde devam edin. Suyunuzu bol için. O zaman bu, bu, bu sonuçları alabiliriz. Ama siz bir de diyet yapar, karbonhidrat kısarsanız o zaman şahane olur. O zaman o bizim size, e, hedef koyduğumuz dört santimlik incelme belki sekiz santim olur, belki dokuz santim olur. O da kişinin iradesiyle ilgili biraz.
Hocam faydaları çok lazerlerin. Ee, Peki herhangi bir yan etkisi oluyor mu?
Şimdi lazerlerde her lazer için dikkat edilmesi gereken şeyler var. Bunlardan en zor iyileşen ve bir iyileşme süreci olan fraksiyonel lazer. Mesela fraksiyonel lazerde eğer, e, hasta hekimiyle uyumlu olursa hiçbir sorun yaşamaz. Mesela bir üç dört gün evde kalmasını istiyoruz. Güneşten çok iyi korunmasını istiyoruz.
Kremler öneriyoruz. O kremleri düzenli kullanmasını istiyoruz. Bunlara uyulduğu sürece hiçbir sorun yaşanmaz. Ama işte, e, fokus ultrason gibi, B B lazer gibi, hani bunlar daha, e, masum, sizi sosyal hayattan koparmayan lazer var. Onlar da doğru dozlarda, doğru uygulamalarda bir sorun yaşanmıyor. Ama burada gerçekten <clears throat> doktor çok önemli. Yani doktorun cihaz konusunda tecrübeli olması lazım. Çünkü yüz cildinize emanet ediyorsunuz. Doğru doz, kişiye özel doz. Mesela esmer biriyle beyaz tenli birine aynı dozu yapamazsınız. Yani eğer aynı doz sabit, kafanızda sabit bir dozla işin içine girerseniz çok yanılırsınız. Kişiye özel dozu belirlemek gerekiyor. Bunu da tecrübeli bir hekim belirleyebilir.
Hocam değerli bilgileriniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizden öğreneceğimiz daha çok şey var aslında.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz Başak Hocam.
Çok teşekkür ederim.
Sıradaki konuğumuz medikal estetik hekimi Doktor Ezgi Kaygusuz. Çook Yaşa devam ediyor.